Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün yeni bir 8 content videosuyla daha birlikteyiz. Aynı zamanda yayındayız. Aynı zamanda kayıttayız. Bakalım bugün neler gelmiş, hemen onlara bakacağız birlikte. Görev olarak yeni bir şey yok gibi duruyor arkadaşlar. TOTS League 1 var. Her gün maç yap var. Yani görev olarak yeni bir şey yok gibi. Evo'lara bir bakalım. Evo'lardan küçük bir umudumuz var. Evo'lardan Regista gelmiş. Değişik duruyor. Genel maksimum 90, hız maksimum 90, şut maksimum 84, fizik gücü maksimum 92, oyun tarzları maksimum 9, oyun tarzları artı maksimum 3 diyor. Pozisyon MDO diyor arkadaşlar. Keskin pas oyun tarzı, top kesici oyun tarzı veriyor. 4 maç yap diyor. Tiki taka oyun tarzı, yakın markaj oyun tarzı veriyor. Keskin pas artı veriyor. 2 maç yap 2 maç kazan diyor. Bedava. Güzel bir Evo olabilir ya bu aslında. John Stones bende. Bu yan hesap bu arada, o yüzden bu şekilde arkadaşlar ama üçüncü olarak da veriyor arkadaşlar bunu. Bakın bu çok güzelmiş. Şurada gördük şeyde Joao Gomez'de. Bir saniye. Bu bayağı iyi oluyor arkadaşlar. Bu bayağı iyi oluyor. Onun dışında kadro kurma görevlerinde yeniler gelmiş. 84-7 gelmiş. 84-7 güzel olabilir. 84-7 nerede lan? 84-7, 84-7. Günlük giriş yükseltmesini yapacak olan arkadaşlar varsa unutmasınlar. Bu arada 84-7 nerede? Burada. Bakayım ne istiyormuş, merak ettim. Totu istiyor ve 84 istiyor. Bakayım bir Totu var mı bu hesapta? Varsa bir tane yapalım. Ne yazık ki yok. Üzgünüm. Bir de Perin gelmiş. Sol orta saha olarak. Ona bakalım bir. Perin güzel bir karta da benziyor aslında biraz ama. Ha, burada. Ne kadara geliyormuş? Önce ona bakalım. Bir iki tane challenge istiyor. 50k. En kötü fodder olarak yapın abi bu kartı. Direkt fodder olarak yapın. Benim bu hesapta direkt sağ orta saha oynayacak oyuncuyu da bulmuş oldum bu arada. Yani bu oyuncu bende pas yapacağı için sağ orta saha genelde oynar abi. Güzel karta benziyor. Çok hızlı değil ama işte Arda Güler gibi bir kart arıyordum diğer hesaptaki. Bu hesapta kullanmak için güzel, pasları için. Sağ ayaklı. Değişik kart, 51k değer yani, yapılabilir bence. Güzel. Bakayım onun dışında bir şey. Görevlerde zaten bir şey yoktu arkadaşlar. Oraya bakmıştık. Evet, bugünlük içerik bu kadarmış arkadaşlar. Harbi MO oynasa güzel olurmuş Eyüp. Güzel kart çünkü yani. Bayağı iyi. Sevdim ben. Bir tane şey yapalım abi o sırada hemen. Durun. Şeyi kaydı bitirmeden. Bir tane şu 84-7'den yapalım ya. Şuradan bir total yapıp. Evet arkadaşlar, 84-7'yi de yaptık. Sizin için bir açalım bakalım ne verecek. Değer mi değmez mi göreceğiz ona göre. Aa, hak diyoruz. Basıyoruz. Hiçbir şey vermedi. <laughs> Yani güzel duruyor aslında da ne bileyim 84-7 biraz pahalı mı? 83-14 gibi ama yarı yarıya. Yani bilemedim. Siz neler çıkardınız 84-7'den arkadaşlar, yaptıysanız yorumlarda bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.